Arkadaşlar herkese merhabalar. Türkiye'nin çok sevdiği bir otomobil yanımda. Hyundai Tucson. Tucson'da belli farklılıklar var. Model makyajlandı. Acaba neler değişti, neler gelişti, neler farklılaştı? Haydi beraber inceleyelim arkadaşlar. Makyajlı Tucson nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, yola çıkmadan önce makyajla gelen dış tasarımdaki ufak tefek detayları size söylemek istiyorum. Tabii burada otomobilin makyajı, yani makyaj olayı çok kısıtlı gelmiş. Özellikle dış tasarımda böyle ciddi bir makyaj yok ne yazık ki. Ama esas değişim içeride. Ama peki dışarıda ne değişti diye soracak olursanız bana otomobilde. Makyajlı versiyonla beraber arkadaşlar ön ve arkadaki yeniden tasarlanmış tamponları görüyorsunuz ama burada da çok minör, böyle çok ufak tefek belli değişiklikler var. Peki ne değişti diyecek olursanız ciddi anlamda tabii Tucson'un karakteristik bir özelliği olan melek kanadı tasarımlı far sistemi daha büyük gündüz farlarıyla yeniden tasarlanmış. Evet. İşte projeksiyon tipi LED akıllı ön aydınlatma sistemi IFS diyor marka buna. Seyir halindeyken kısmi ışık kontrol özelliğini kullanıyor ve sürücülerin karanlıkta güvenli bir şekilde yolculuk yapmalarına olanak sağlıyor. Tabii burada versiyonlara göre değişkenlik gösteren 18 ve 19. Jantlarda makyajla beraber güncelleniyor arkadaşlar. Ve tabii ki 7 farklı gövde tipini de, gövde rengini de özür dilerim, unutmayalım. Şimdi tabii burada esas değişim otomobilin içerisinde yer alıyor. Şimdi böyle bir otomobil içine oturduğunuz andan itibaren ki bu otomobil, yani Hyundai Türkiye'nin bana verdiği model Elite Plus donanımlı. Yani en dolu versiyon bu otomobili satın almak istediğinizde. Güzel bir cam tavan var. Tamamen açılıyor. Onun dışında yekpare bir böyle bir kavisli ekranla geliyor. Burada gösterge tablom, burada da multimedya ekranım var. Apple CarPlay vesaire, bunları kablosuz oynatabiliyoruz artık. Ayrıca otomobilin tüm ayar sekmeleri, tüm detaylar buradan organize edilebiliyor. Hatta burada sürücü asistanı sekmesinde otomobilin güvenlik özelliklerini açıp kapatmak, klima, koltuk ayarları, aydınlatma, kapı konfor, neyse yani aklınıza gelecek tüm ayarı bu ekran üzerinden yapıyorum. Peki çözünürlüğü nasıl diyecek olursanız, yani çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Ama kullanımı basit. Yani kolay kullanabiliyorum. Her kapatıp açtığımda bu hız sınırı uyarısı ve sürüş güvenliği sekmesindeki şerit emniyeti, yani şerit içinde kalmanızı yarayan şerit emniyeti tekrar resetliyor. Böylece siz eğer bunu istemiyorsanız kapatmak durumundasınız. Tekrar buraya girip işte burada sürüş konforuna bastığımda akıllı hız sabitleyici var bu otomobilde. Onu ayarlayabiliyorum gibi gibi. Yani böyle bir takım farklı özellikleri, detayları otomobilin sürüşüyle ilgili buradan sürücü asistanını organize edebiliyorum bu ekran üzerinden. Çok böyle hani nasıl diyeyim, havalı değil belki ama mesela gösterge paneli yani her şeyi yapıyor ama çok böyle gösterişli bir yazılım olan bir ekran değil. İşte simple, mesela basit gösterge tablosunu aldım. Modernde kullanıyordum zaten. Bir de klasik var. Vallahi klasik güzelmiş ya. Klasikte kalsın. Grafik stillerini bile buradan ayarlayabiliyorum vallahi. A, B, C diye. Oo, C güzelmiş bakın.
Şöyle. Oo, araba pek yürümüyor ama biraz sportif yaptı. <laughs> Neyse biz style'larda kalalım. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bu ekran üzerinden de otomobilin tüm ayarlarını vesairesini yapabiliyorum. Gösterge tablosu ise burada benim beğenimi kazandı açıkçası. Peki nasıl beğenimi kazandı? Bir kere kesinlikle kullanışlı bir gösterge tablosu. Yani kafa karıştırmıyor. Çok rahat okuyabiliyorum. Takibini vesairesini kolay yapabiliyorum. Görünümünü falan değiştirebiliyorum. Şu anda ben mesela tahrik gücü dağılımını görüyorum. Bu otomobil 4 çeker biliyorsunuz. 1.6 CR, 1.6 dizel H-Track diye geçiyor. 4 tekerlekten, akıllı 4 tekerlekten çekişli. Onun hangi lastikte ne kadar tork olduğunu gösteren, ne kadar çekiş olduğunu gösteren bir görüntü var şu anda önümde. Onu takip ediyorum sürüş sırasında. Genel malzeme kalitesi hissine gelecek olursak ben beğeniyorum Tucson'un genel malzeme kalitesi hissini ki bunun bir kompakt SUV olduğunu unutmayalım. Burada güzel deri detaylar var. Koltuklar elektrikli hem solda hem sağda. Hem solda hem sağda koltuk ısıtma ve koltuk soğutma var. Direksiyon ısıtma var. Tam otomatik klima var. Hem çift bölgeli, hatta arkada bile yani 3 bölgeli aslında bir klimamız var. Burada dünya kadar eşya gözü var. Type-C'ler var. Şöyle bastığımda 12 volt 180 watt çakmak çıkışımız söz konusu. Ayrıca her şey burada dokunmatik gözükse bile yine buraya marka belli kısa yol tuşları koymuş. Bu kısa yol tuşları üzerinden de ayarlarımı yapabiliyorum. İşte Home, Map, Search, Media, Seek vesaire. Hani ses açma, kapama gibi düşünebilirsiniz. Hani bunları da bu illa buradan değil de böyle kısa yol tuşlarını da kullanabiliyorum. Klimanın da ayrı bir yerde, yani bu ekran içi değil de şöyle bir alt tarafta olması hem ayarı çok kolaylaştırmış. Bunu da sevdiğimi söylemek isterim. Kablosuz şarjımız var hemen bu kısımda. Ayrıca iki bardaklı bakın devasa bir kolçak var. İçine bir sürü ıvır zıvır atmışım. Hani baktığınızda hani bunun bir aile SUV'si olarak da düşünürseniz eşya gözü ve ıvır zıvırı koyabileceğiniz dünya kadar alan var Hyundai Tucson'da. Sürüş modlarımızı buradan ayarlıyorum. Eco, normal, spor. Ben biraz sporda kullanmayı sevdim çünkü araba biraz normal, yani biraz standart modda giderken biraz performans olarak pek yeterli gelmedi bana. Burada lock'ımız var. Kilitli diferansiyel. Ayrıca start stop ayarlıyorum. İniş kontrol sistemlerim. Bakın şuraya bastığım zaman gördüğünüz gibi burada 360 derece kameramız mevcut. Güzel değil mi? Vallahi yazılması güzel. Hatta şöyle size göstereyim bakın. Şöyle biraz şöyle geri geleyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu arada tabii vites seçicinin buraya alınması, şu kısma alınması tabii burayı bir rahatlatmış. Burada artık vites, işte direksiyona buradan vitese müdahale edebiliyorum artı eksi olarak. Ayrıca elektrikli bir park frenimiz var. Baktığım zaman hani yeni direksiyonu görüyorsunuz. Yeni derken zaten Kona'da falan da bu direksiyondan var. Lakin Tucson'da ilk defa gördük bu direksiyonu. Hani ben tasarımını pek anlayamıyorum. Hani burada böyle 1, 2, 3, 4 tane nokta var. Bunun bir anlamı vardı ama şimdi hatırlayamadım. Burada işte normal sayılabilecek bir Torpidomuz mevcut. Döşemeler açık renkli. Çok ferah bir ortam söz konusu. Bakın şuraları falan görüyorsunuz. Her yer açık renkli. Bu hem zor hem kolay. Yani hem güzel ama bir yandan da zor. Neden? Çünkü çabuk geri tutma ihtimali söz konusu. Hatta şöyle bir özellik daha var. Size göstereyim bakın. Hemen şuradan da yani koltuklarını ileri geri hareket ettirebiliyorum ve koltuğu da geri yatırabiliyorum ya da dikleştirebiliyorum. Böyle bir ayar yapabiliyorum dostlar. Durum bu şekilde iç mekanda. Arkadaki diz mesafesi, baş mesafesi nefis. Burada hani çok rahat edeceksiniz bu otomobilde. Ayrıca arka koltukların sırtlıkları da böyle kademeli olarak ayarlanabiliyor. Hani bunlar güzel şeyler. Otomobilin kullanışlılığını, kullanıcı dostu bir otomobil olmasıyla alakalı güzel detaylar olduğunu düşünüyorum. Krell marka müzik sistemine geliyor. Bu da açıkçası gürültülü müzik dinlemek isteyenleri mutlu edecektir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Cam tavanın falan da açılması güzel ya. Artık bu dönemde birçok modelde ne yazık ki şunu da hala alışamadım ya şeyine. R mi D mi diye. Şimdi sürekli beni uyarıyor böyle dat dat zat zort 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 zat dat dat zat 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 zat. Evet, şimdi otomobilin içindeki değişimi görüyorsunuz. Valla ben bir önceki kasayla mukayese ettiğimde ben bu otomobilin iç mekanı daha çok beğendim. Onu söyleyeyim. Yani bir önceki kasa derken makyaj öncesi kasadan bahsediyorum. Ben daha fazla beğendim Tucson'un iç mekanını. Valla kaç gün oldu? 4-5 gündür kullanıyorum bu otomobili. Hyundai Türkiye'de buradan teşekkür ediyorum. Genelde rahat ettim açıkçası. Dediğim gibi ufak tefek şeyler var ama bir de fiyat 2.3 milyon TL biraz yüksek geldi bana. Bu yani dizel Elite Plus almak istediğinizde. İzninizle şimdi çok güneş çıktı, benim gözlerde bir felaket. Yine klasik. Genel olarak son derece dolu, zengin, donanımlı, tasarım olarak da bence Hyundai Tucson sınıfında oldukça farklılaşıyor. Şey hatları var arabanın, nasıl diyeyim size. Yuvarlak değil de böyle girintili çıkıntılı değişik hatlar var. Peki. Şimdi gelelim otomobilin sürüşüne. Şimdi test otomobilim Hyundai Türkiye'nin bana verdiği otomobil 1.6 litre dizel 136 beygirlik bir motorla geliyor. 320 Nm tork. Bunu 2000 devirden itibaren verebiliyor. 136 beygirde 4000 devirden itibaren emrinize amade. 0-110 saniyenin üzerinde 11 gibi işte maksimum hızı 180 kilometrelere çıkabiliyor bu otomobil. Kullandığım müddetçe açıkçası görüş açılarını, yüksek sürüş pozisyonunu, sürüş rahatlığını otomobilin çok sevdim. Hani bayağı kullanımı kolay, rahat, ferah bir otomobil. Burada tabii 19 inç alaşım jantlar var bende. Birazcık sert olduğunu düşünüyorum bu otomobilin kullanırken. Açıkçası bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz eğer Hyundai Tucson sahipleri varsa. Biraz böyle bozuk zeminlerde fazla biraz konfor eksik gibi geldi. Onu da belki bir 18 lastikle falan çözebilirsin, daha yanaklı. Biraz daha zemin bozukluklarını. Ayrıca yüksek hızlarda yani böyle 120'leri geçtikten sonra bir miktar Rüzgar sesi gibi var otomobilde. Rüzgar ve yol sesi mevcut. Ama hani böyle çok kötü mü değil. Hani burada güzel bir denge var açıkçası. Denge var bence. Aslında ne beklediğinize de bağlı. Ha şimdi siz de diyecek olacaksınız ki bana ya abi 2 milyon 2.3 milyon TL para ödüyorum. Birazcık daha iyi olsun. Tabii ki o da sizin haklı tercihinizdir. Mesela şu anda ben 60'la gidiyorum. Sustum, siz dinleyin. Sahil yolundayım. Bostancı'ya doğru gidiyorum bakın. Motor sesi çok fazla yok arabada. Bakın şöyle basıyor. Hani dizel olmasına rağmen motor sesi fazla yok. Motor sesinden ziyade bir miktar yol sesi ve yüksek hızlara çıktığımda rüzgar sesi burada birazcık var. Bu otomobili alırsanız arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Belki benzinde daha mı azdır bilemeyeceğim bazı şeyler ama bu dizel olduğu için bu şekil. Her yerde kamyonlar var ya. Bu şehir bilmiyorum yani ne zaman düzelir. Zor düzelmesi. Siz de duyun diye hani biraz konuşmak istemiyorum. Hadi biraz daha yükselsin hızımız. Alt devirler cansız. Böyle yürümüyor gibi oluyor otomobil. 7 ileri çift kavramalı bir şanzıman var. İşte 1-2'de bazen kararsız olabiliyor. Ama 4 tekerlekten çekişin ekmeğini çok güzel yiyor. Onu söyleyeyim size yani. Burada çok güzel viraj dönüyor araba. Hani cüssesine, kütlesine ve otomobilin genel görünüşüne göre iyi yol tutuyor otomobil. Onu söyleyeyim yani hani. Burada sizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Gayet güzel. Yine bu sefer de bir beton mikseri geldi karşımıza. Bitmiyor abi, bitmiyor. Bir anda hafriyat kamyonları, bir anda beton mikserleri. Oo reis. Döke döke gidiyor betonları. Dediğim gibi şimdi gelelim yavaş yavaş özet kısmımıza. Hyundai Tucson makyajlandı. Tasarımda çok küçük detaylar değişti. Bence çok önemsiz yani. Ama esas değişim içerideki kabinde. Bu kabini de görüyorsunuz. Sizin de nasıl bulduğunuzu merak ediyorum açıkçası otomobilin kabinini. Ben ama beğendim. Bir önceki jenerasyondan çok daha güzel olmuş arkadaşlar. Motorumuz 1.6 dizel. Bunun benzinli seçeneği de var. İleride bir hibrit de gelecek. Turbo benzinlisi de mevcut. Yani tüketim verilerine baktığımızda 6-7 bandında yakıt tüketiyor bu otomobil. 54 litrelikte bir yakıt deposu var. Hani bu kütlede, bu büyüklükte bir otomobilden bence 6,5-7'ler, hatta uzun yolda sakin giderseniz bunu daha da düşürebilirsiniz. Bence mantıklı, güzel veriler. Ama dediğim gibi hadi gelin şuradan bir şeye bakalım sizle, ne dersiniz? Şimdi Hyundai fiyat listesine girdim arkadaşlar, tamam mı? Hyundai yeni Tucson bakıyorum 2024. Şimdi Elite Plus 1.6 dizel 4x4 DCT çift kavrama 2375 diye geçiyor liste fiyatı.
Aynı otomobilin benzinlisini aldığım zamansa 2.290, yani 2.300 desen ya aslında dizelle benzinli arasında öyle çok da bir fark yok. Hani burada tamamen tercih size kalmış. Tabii benzinliyi kullanmadım bir şey diyemiyorum ama dizel Tucson böyle alt devirlerde biraz cansız ama tutumlu sayılabilecek, devri torku aldım, yüksek hızlara rahatça çıkabilen, bir miktar sert bir sürüşü olan ama iyi yol tutan, H-Track sisteminin son derece güzel çalıştığı bir otomobil bence sevgili dostlar. Benim söylemek istediklerim bunlar. Sorularınızı bekliyorum eğer Tucson'la ilgili. Çünkü bazen videoda da atlayabiliyorum. Hani bir şey unutabiliyorum. Söylemeye atlayabiliyorum. Hyundai Tucson'la ilgili sormak istediklerinizi bana sorabilirsiniz. Zaten Instagram'dan da Sinan Sertoğlu, Otopress Türkiye'yi takip edip bana oradan da DM üzerinden de istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Dilim döndüğünce size otomobillerle ilgili hissettiklerimi anlatmak istiyorum sevgili dostlar. Ben de durum bu. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Sevgiler, selamlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Kolay gelsin.